İlginç olan bir şey, bugün Mürtet'te üç tane de İngiltere'den gelen uçak vardı biliyorsunuz. Eurofighter'dan üç tane uçak geldi. Ve onlar Mürtet'teydi. Mürtet'te kalacaklar muhtemelen. Onu da söyleyeyim size.
Allah Allah.
Gitmeyecek. Hemen eğitime başlanacak. Yani İngiliz pilotlar muhtemelen e, Türk pilotları eğitecekmiş gibi gözüküyor, öyle söyleyeyim. Hayır, eğitecek dediğim pilotluk eğitim yaptırmayacaklar. Buna adaptasyon eğitimi yapacaklar.
Evet, oryantasyon. Evet.
Oryantasyon eğitimi yapacaklar. Ee, ve bu uçakların bir an önce hayata geçebilmesi için o mücadele başlayacak. Mürtet'te, Mürtet hemen biliyorsunuz aynı zamanda TUSAŞ'ın, hemen TUSAŞ'ın yanında.
Akıncı, Akıncı.
Muhtemelen orada lojistik eğitimi de yapılacaktır. Yani bakım eğitimi de göstereceklerdir muhtemelen. Bunlara nasıl bakım yapılıyor, nasıl yapılıyor e, gibi eğitimler de alacaktır. Muhtemelen bir kısım grup İngiltere eğitime gidecektir. Bu fiyatın içinde bu bütün paketler var arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Bu gelen uçakların geri dönmeyeceği söyleniyor. Üç tane gelen uçak hmm. Türkiye'de kalacak ve Mürtet Havalimanı'nda, hava üssünde e,
Süper.
Bu süreç tamamlanana kadar
eğitimlere devam edecekler. Muhtemelen öyle olacak gibi gözüküyor. Öyle söyleniyor. Tabii bununla ilgili en güzel açıklamayı yetkililer yaptığında.
Perşembe günü düzenleniyor M S B toplantıları genelde. Belki bu hafta itibariyle Ali abinin sözünü ettiği kısımla ilgili e, açıklamalar.
Bu ayrıntıda bak, ben Mete Bey'in anlattığı ayrıntıda istiyorum ya. Bu bütün soruları yanıtladı işte aslanlar.
Ya şimdi, şimdi burada program yapıyoruz Ali abi, o çok şey.
Şimdi burada abi anladım pro, bu
Bak e, o Mürtet'ten görüntüler.
Yok, bu şey TUSAŞ'tan görüntüler.
TUSAŞ'tan.
Bir de bunun Mürtet'teki fotoğrafları var. Bulurlarsa çok memnun olurum. Orada da açıklama yapıyor şey İngiltere Başbakanı. Burada da TUSAŞ'ı görüyoruz.
Kaan.
Kaan'ı görüyoruz. Çok da ilginç bir detay var. Şunun arkasında kapatmışlar arkayı. Şurada o. Gözüküyor bakın şurası. Orada en son prototipi orada.
Geri alır mısın bir Ayşe? Bir geri alır mısın görüntüyü? Orada durduralım. O son prototipi gösteren kısımda durduralım.
Kaan'ın prototipi.
Al, al geri biraz daha.
Bak dur, dur biraz daha biraz daha dur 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 dur.
Al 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 geri. Al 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 al. Al al al. Heh.
Şu arkada gözüküyor.
Sarı olan mı?
Şu arka taraf, şu arka tarafta kapalı, etrafını kapatmışlar. Orada en son prototip var. Ee, ben gittiğimde işte en son aşam şuradaydı.
Hmm.
Buradan buraya almışlar. Muhtemelen şeyin üzerine oturmuş galiba. İniş takımlarının üzerine oturtulmuş.
Hmm. Tamam.
Öyle söyleyeyim.
Peki devam edelim görüntüye.
Tamam.
Orada bir şey, SİHA'ları da mı görmüş?
Ya gelen bütün kapasiteyi görüyor.
Hmm.
Kapasiteyi görüyor.
Ya TUSAŞ'a gidip etkilenmemek mümkün değil. Gerçekten evet, etkilenmemek mümkün değil. Ee, mesela şu anda İngiltere Başbakanı geziyor ya. Daha önce gelen bir İngiltere'den Hava, Hava Kuvvetleri Komutanı gelmişti ve Genelkurmay Başkanı gelmişti. Onlar da gelip baktılar ve ilk söyledikleri şey şu. Siz ne zaman bu hale, yani bu uçağı ne zaman bu hale getirebildiniz?
<laughs>
Biz sizin bu uçağı en erken iki bin yirmi sekiz önde uçuramayacağınızı düşünüyorduk deyip gitmişlerdi. Ben size söyleyeyim yani.
Bu şey denen uçak değil mi?
Hürjet. Bu Hürjet İspanya'ya satılan.
Hürjet.
Bundan yaklaşık bir sene önce.
Bu demin gördüğümüz Kaan şey, ayaklarına motor takılıp öyle dolaştırılan değil mi?
Yo, bu uçan uçak. Bu uçtu.
İşte o.
Ama artık bu uçak e, bir daha hiç uçmayacak.
Orada Kızıl Elma da vardı, onu da gördük.